Bu dersimizde Photoshop programında iki resmi iç içe geçirme işlemini anlatacağız. Çalışma yapacağımız resimleri açalım. File menüsünden New ya da Kontrol N tuşlarını kullanarak kullanacağımız resimlerin boyutlarında yeni bir arka plan oluşturalım. Toolbar'da bulunan Move Tool yardımıyla her iki resmi yeni oluşturduğumuz arka plan içine sürükleyip bırakalım. Resimlerin bu alandaki konumlarını belirledikten sonra en üstteki layer seçili iken Layer penceresinin altında bulunan Add Layer Mask butonuna tıkladığımızda layer'ın görünümü değişecektir. Toolbar'dan Gradient Tool'u seçelim. Renkleri sıfırlamak için klavyeden D tuşuna basalım. Şimdi istediğimiz bir noktadan farenin sol tuşuna basılı tutup sürükleyip bırakarak resme gradient uygulayalım. Bu işlemi uyguladığımız resimlerin renk değerleri birbiriyle ne kadar uyumlu olursa sonuç o kadar iyi olacaktır. Özlem Temelli.